Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizinle özel alan adı satın alma konusunu işleyeceğiz. Bunun için web browser'ımıza diğer bir tab'den godaddy.com yazıyoruz ve ben en çok GoDaddy'yi kullanıyorum bu arada. Hem hizmet kalitesi bakımından hem de ücret bakımından daha uygun bir seçenek diye söyleyebilirim. Evet, şimdi burada mesela atıyorum bir alan adı, yani www nokta bir şey bir şey bir şey nokta com diyoruz ya, işte bu aradaki domain name dediğimiz sizin alan adınız aslında. Buraya bunu yazıyorsunuz ve daha önce alınıp alınmadığını kontrol ediyorsunuz. Alınmadıysa da alabiliyorsunuz. Örneğin selimbulum.com diyorum şu anda. Bunu daha önce ben almıştım. Bakın bunu selimbulum.com alınmış diyor ve aşağıda bazı alternatifler veriyor. Alan adı uzantılarını değiştirmiş. .net demiş, .de, .live, .org. Bunları alabilirsiniz demiş. Ama ben diyorum ki yok hayır, ben illa işte Selim Bulum 2M ile atıyorum. İşte bunu alayım o zaman diyorum. O zaman evet, bu kullanılabilir. Bunu başkası almamış. Gördüğünüz gibi selimbulum.com 52.99 TL'den ilk yıl için satışta. Sepete ekle diyorum. Sepete eklendi. Şimdi sepete devam et dediğimde sepetten işlemlerimi devam ettirebilirim. Öncelikle bir gizlilik koruması istiyor musunuz? Yani bu ne demek? Şimdi gördüğünüz gibi bu domain name'ler, yani kime ait olduğu, işte kişisel bilgiler, ad, e-posta, adres ve telefon numaranız normalde görünür. Eğer bu görünmesin istiyorsanız, yani bu sitenin kime ait olduğu görünmesin istiyorsanız mutlaka, mutlaka bir gizlilik koruması almanızı öneririm. Bunun dışında bir üst düzey koruma ve güvenlik bölümü var. Burada da eğer ki satış yapacaksanız ve işte daha güvenli bir altyapı istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Ben hiç kullanmadım açık söyleyeyim ama gizlilik korumasını ben de kullanıyorum. Bunun dışında buradan aldığınız domainlerde web sitenizi ücretsiz oluşturun diye size böyle bir aylık sanıyorum bir web site kurulum paketi yine GoDaddy veriyor. Ama ben genelde domain name'imi, yani alan adımı buradan alıyorum ama web sitemi Wix'ten yapıyorum. Şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim. Bundan sonra bunun dışında da işte dediğim gibi eğer isterseniz bir e-posta adresi de bu alan adının altına oluşturabilirsiniz. O da şu demek. Diyelim biz Selim Bulum 2M ile işte olan ve .com'u aldık. info@selimbulum.com ya da işte bilgi@selimbulum.com gibi, yani web sitemizin uzantısıyla sağlanacak bir web e-posta kutusu almış oluyoruz aslında. İsterseniz bu seçeneği de siparişinize ekleyebilirsiniz. Şimdi diyelim ki siz buradan bunu aldınız. Hadi gelin gidelim benim domainlerime bir bakalım.
Aldıktan sonra neler yapılıyor bunu görelim. Gördüğünüz gibi bunların hepsini ben satın almışım. Bu domainleri tek tek buradan alıyorum ama Wix'ten web site yaparak oraya aktarıyorum. Peki Wix'ten alamaz mıydık? Tabii ki alabilirdik. Şimdi bunu yayınla diyelim. Yayınladıktan sonra sitenizin kendi domaininize bağlayın var. Şimdi yükseltin diyorum. Ve gördüğünüz gibi burada Wix paketlerini bana gösteriyor. Şu anda da tesadüfen %50 indirimdeymiş. Burada arkadaşlar dikkatinizi çekerim. Aslında eğer siz sadece tek bir kullanıcıysanız Connect Domain, yani bu en uygun olan paket ayda 19 TL. Yalnız bunda bu pakette Wix marka reklamları görünüyor. Yani bu nedir? Web sitemizin açıldığında üstünde bir şerit oluyor. Ve burada bu sitenin Wix'le yapıldığı görünüyor. Mesela bir Sezin'in web sitesine bakalım. Bu kardeşime yaptığım bir web siteydi. Evet, onda Connect Domain bağlamıştık. Şimdi gördüğünüz gibi şu çubuk, işte bu site Wix site kurucusuyla tasarlanmıştır bölümü. Bu seçeneği aldığınızda, yani Connect Domain'i aldığınızda sitenizin üstünde bu çubuk mutlaka görünüyor. Onun dışında aslında depolama alanı bakımından işte vesaire bir de domaininizi bağlayın kısmı var. Yani bu şu demek: domaininizi bir yerden alacaksınız ve buraya bağlayabilirsiniz. Ama eğer siz domaini almadınız ve domaini de Wix üzerinden almak istiyorsanız çok daha uygun olan seçenek sizin için Combo'dur. Combo içinde bedava domain barındırır. Ben Combo'yu seç deyip de bunu ödersem eğer, buradan sonraki adımda bana hangi domaini istediğimi soracak. Yani ben almak istediğim domaini, mesela aylık üyelik diyorum işte. Aylık üyelikse bu kadar. Yıllık üyelikse bir yıllık ücretsiz domaini burada veriyor bakın. Dikkatinizi çekerim. Aylık üyeliklerde bedava domain kuponu geçersiz. O yüzden bu tür şeyleri alırken mutlaka detayları okuyun. Bunun dışında şimdi ilerleyelim. Evet. Eğer ki farklı bir alan adını işte benim gibi GoDaddy'den almadıysanız o zaman sizin için en uygun seçenek Büyük ihtimalle burada Wix üzerinden alacaksanız combo olacaktır. Çünkü bu bölümde bedava domaini de içinde almış oluyorsunuz. Bunun dışında eğer siz bakın e-commerce mesela bölümü var. Küçük bir işletmeyseniz ya da bir girişim yaptınız ve işte sitenize çok fazla insan girecek ve çok fazla medya yükleyeceksiniz. Çok fazla trafik olacak sitenizde. O zaman gördüğünüz gibi profesyonel faturalardan, işte ödemelerden, bu arada ödemeler hepsinde tabii ki, bakın hepsinde siz bir e-ticaret sitesi yapabilirsiniz. Bunun dışında işte Wix reklamları hani olmaz. İşte yine bedava domain var. Dersler ve kurslar için yer ayırabilirsiniz. Hatırlatma e-postaları gönderebilirsiniz. Yine takvim ekleyebilirsiniz ve ayda 20 e-posta kampanyası ile müşterilerinize kolaylıkla fırsatlarınızı ve kampanyalarınızı sunabilirsiniz. Bunun dışında da bir sanal mağaza aslında kurabiliyorsunuz. Evet, eğer bir sanal mağaza kuracaksanız, ödeme alacaksanız mutlaka e-commerce seçeneğini seçmenizde fayda var. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim.